Merhaba arkadaşlar. Bir mantık dersine daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz klasik mantık. Kavram ve terimle başlayalım. Kavram, bir şeyin, objenin zihindeki tasarımıdır. Buna fikir, düşünce de diyebiliriz. Kavram, dil ile ifade edilirse terim adını alır. Yani kavramların sözle ifade edilmesi terimdir. Mantıkta terim, kendi başına bir anlam ifade eden en küçük birimdir. Kavram, nasıl ki bir objeye işaret ederse, terim de bir kavrama işaret eder. Kavramlar genel olduğundan tek bir varlığın zihindeki tasarımı olan hayalden farklıdır. Kavram genel, hayal ise özeldir. Kavramın genel olması, objenin şu veya bu niteliğini taşımaması demektir. Örneğin, ağaç hayali kapınızın önündeki ağacın hayali olabilir. Boyu, duruşu, kokusu ile belli bir ağacı görür gibi zihninizde canlanmasıdır. Ağaç kavramı ise geneldir. İçerisine bütün ağaçlar girer. Ağaç kavramı bir sınıfı ifade eder. İçerisine sayısız bütün ağaçlar, her türü girer. Ağaç, kuş, çiçek, at, masa, insan gibi kavramların her birinin zihnimizde genel bir tasarımı vardır. Örneğin kuşun zihnimizdeki genel tasarımı kanatlı, uçan, öten, hayvan ve canlı oluşudur. Terim ve sözcüğü ise üç biçimde ilişkilendirebiliriz. Bir terim bazen bir sözcükten oluşur. Mesela köpek, fare, kuş, insan gibi. Bazen bir terim birden çok sözcükten oluşabilir. Mesela Boğaziçi Üniversitesi Edebiyat Fakültesi dört sözcükten oluşur ama kavram sayısı tektir. Çünkü zihinde tek bir fakültedir. Bazen bir deyiş, sözcük olduğu halde dilde bir anlam taşımadığı için terim değildir. Şu, o, ile, ve, ki gibi sıfat ve bağlaçlar sözcüktür ama terim değildir. Örneğin bazı çocuklar sevimlidir önermesinde çocuklar ve sevimli sözcükleri terim iken bazı sözcüğü terim değildir. Şimdi kavram çeşitlerine bakalım. Önce niceliklerine göre kavramlar. bir. Tümel kavramlar. Bir kavram bir sınıfın bütün bireylerini içine alıyorsa tümel kavramdır. Tümel kavramların başına tüm, her, bütün, hiçbiri gibi niceleyiciler getirilir. Örneğin tüm ağaçlar, bütün canlılar, hiçbir çocuk gibi. Ama bu noktada bir uyarıda bulunmak zorundayım. Çünkü genel terimler hiçbir niceleyici olmadığı halde de tümel terim olabilirler.
Örneğin insan akıllı bir canlıdır önermesinde insan terimi tümel bir terim olarak kullanılmıştır. İkincisi tikel kavramlar. Bir kavramın bir sınıfın bazı bireylerini içine alıyorsa tikel kavramdır. Bu kavramlarda sözcüğün başına bazı, birkaç, kimi, birçok, bir kısım gibi tikel niceleyiciler getirilir. Örneğin bazı insanlar, kadınların çoğu, birçok çocuk gibi. Üçüncüsü tekil kavramlardır. Bir kavram bir sınıfın tek bir bireyini ifade ediyorsa tekil kavramdır. Bu kavramlarda sözcüğün başına niceleyici gelmez. Örneğin Ali, Ankara, Tekir, Çomar gibi. Niteliklerine göre kavramlar ikiye ayrılırlar. Bunlardan biri olumlu kavramdır. Bir kavram kendisine yüklenen anlamı onaylıyorsa olumludur. Başka bir deyişle işaret ettikleri nesnelerde bir niteliğin varlığını bildiren kavramdır olumlu kavram. Örneğin canlı, mutlu, akıllı gibi. Olumsuz kavram ise bir kavram kendine yüklenen anlamı onaylamıyorsa olumsuz kavramdır. Başka bir deyişle işaret ettikleri nesnelerde bir niteliğin olmadığını bildiren kavramlardır. Cansız, mutsuz, akılsız gibi. Kolektif ve distribütif kavramlar. Bireyler grubunu ifade edip de grupta gerçekleşen kavramlar kolektif kavramlardır. Ordu, sendika gibi. Yine bireyler grubunu ifade edip de bireyde gerçekleşen kavramlara da distribütif kavramlar denir. Asker, işçi gibi. Ordu bir grubu ifade eder. Bireylerinden birine bu ordudur diyemeyiz. Asker terimi de bir grubu ifade eder. Bu grubun herhangi bir bireyine bu askerdir diyebiliriz. Asker teriminin gerçekleşmesi o grubun bireyindedir. Birbirleriyle ilişkilerine göre özlük ve ilintilik kavramlar. Her önermede bir yüklenen kavram, bir de yüklenilen kavram vardır. Bir kavram başka bir kavrama yüklendiğinde yüklenen kavram yüklenilenin özünün içindeyse, yani varlığı onun varlığına bağlı ise yüklenilen kavram yüklenen kavrama oranla özlüktür. İnsan akıllı hayvandır önermesinde akıllı hayvan insana oranla özlüktür. Akıllı hayvan kavramı insanın özsel özelliğidir.
Eğer yüklenilen kavram yüklenenin özüne değil de ilintisine girerse ona da ilintilik denir. İnsan ağlayandır önermesinde ağlama kavramı insanın özü ile ilgili olmadığı için insana oranla ilintilik denir. Somut ve soyut kavramlar. Somut kavramlar bir nesne ya da varlığı ifade eden duyularla kavranabilen varlıklardır. Örneğin taş, çiçek, insan, hayvan gibi. Soyut kavramlar ise bir oluş tarzını ifade eden kavramlardır. Örneğin insanlık, hayvanlık, güzellik gibi. Genel ve özel kavramlar. Genel kavramlar aynı türden nesnelerin ortak niceliklerini ifade eden kavramlardır. Gezegen, şehir gibi. Özel kavramlar ise aynı türden nesneler içinde yalnızca birini ifade eden kavramlardır. Satürn, İstanbul, tavşan gibi. Şimdi kavramların çeşitli göstergelerine bakalım. Nelik, gerçeklik ve kimlik. Tümel bir kavramın yalnız zihindeki bireyleri dikkate alınırsa buna nelik denir. Her kavramın bir neliği vardır. Nelik, bir kavramın ne olduğunu gösterir. Nelik olmasaydı bir kavramla ne anlatmak istediğimiz anlaşılamazdı. Örneğin kedi, ağacı verebiliriz. Tümel bir kavramın zihin dışındaki bireyleri dikkate alınırsa buna gerçeklik denir. Her kavramın neliği vardır ama her kavramın gerçekliği yoktur. Mesela mitolojik varlıkları anlatan kavramların nelikleri vardır fakat onların zihin dışında karşılığı olan bireyler bulunmadığından gerçeklikleri yoktur. Apollon, Zeus, Pegasus veya melek, dev gibi. Bu gibi kavramların anlamları vardır. Bu anlamları onların neliklerini verir ama bu kavramların gerçeklikleri yoktur. Gerçekliği olan bir kavramın zihin dışında gösterdiği gerçekliklerden birisi belirtilirse bu da o kavramın kimliği olur. Kimlik bir kavramın kime işaret ettiğini gösterir. Kedim Mişa, Mustafa ya da evimin bahçesindeki gül ağacı gibi kavramların işaret ettiği bir nesne ya da varlık vardır. Bu noktada yine bir uyarıda bulunalım. Her kavramın neliği vardır. Fakat neliği olan her kavramın gerçekliği olmayabilir. Ayrıca gerçekliği olan her kavramın kimliği de vardır.
Örneğin insan kavramının hem neliği hem gerçekliği hem de kimliği vardır. Anka kuşu, Kaf Dağı gibi kavramların neliği olduğu halde gerçeklik ve kimlikleri yoktur. Şimdi içlem ve kaplamdan bahsedelim. Bir kavramın içine aldığı bütün kavramlar onun kaplamını, bir kavramın içine girdiği bütün kavramlar onun içlemini oluşturur. Örneğin varlık, canlı, bitki, ağaç, çam sıralamasında gördüğünüz gibi varlık teriminin kaplamları varlık teriminin altındaki kavramlardır. Bitki teriminin kaplamları ağaç ve çamdır. Bitki teriminin içlemleri canlı ve varlıktır. İçlem ile kaplam arasında ters orantı vardır. Yani kaplamı çok olan terim içlem durumundadır. İçlemi çok olan terim kaplam durumundadır. Bir örnek daha verelim. Bitki, gül. Bitki kaplamı çok olan yani içlem durumunda olandır. Gül içlemi çok olan yani kaplam durumunda olan kavramdır. Kaplam ve içlemin özelliklerine bakacak olursak, kaplam ile içlem arasında ters orantı vardır. Bir kavramın kaplamı arttıkça içlemi azalır. İçlemi arttıkça kaplamı azalır. Kaplamı en fazla olan terimler en genel terimlerdir. İçlemi en fazla olan terimler en özel terimlerdir. Kaplamdan içleme gitmek, özelden genele doğru gitmektir. Bir terimin içlemi aynı zamanda o terimin özelliklerini de belirtir. İçlem ve kaplam kavramını anlamak için bir de şu örneğe bakalım. Bu dizilimde kaplamı en fazla olan kavram varlık kavramıdır. Kaplamı çok olduğu için de içlem durumundadır. İçlemi en fazla olan kavram ise kıvırcık, karaman ve merinos kavramlarıdır. İçlemleri çok olduğu için kaplam durumundadırlar. Canlı ve varlık kavramları hayvan kavramının içleminde, omurgalı ve omurgasız kavramları da hayvan kavramının kaplamında yer alır. Burada bir not düşelim. Kavramları yalınç ve karmaşık olarak da ayırmak mümkündür. Birbiriyle ilişkili terimlerden içlem durumunda olan yalınç, kaplam durumunda olan karmaşıktır. Örneğin bitki ve gül kavramlarında bitki yalınç, gül ise karmaşık bir terimdir.
Kavramlar arası ilişkiler konusuna bakalım şimdi de. Bu konuyu matematikteki kümeler konusu gibi düşünebilirsiniz. Eşitlik yani aynılık ilişkisi. İki kavramdan her biri diğerinin tüm bireylerini içine alıyorsa iki kavram arasında eşitlik ilişkisi var demektir. İnsan ve düşünen kavramlarını ele alalım. Her insan düşünendir, her düşünen insandır. Yani her iki kavram da birbirinin bütün bireylerini içine alır. Venn diyagramında da iki kavram aynı diyagramın içinde gösterilir. Ayrıklık ilişkisi. İki kavramdan her biri diğerinin hiçbir üyesini içine almıyorsa iki kavram arasında ayrıklık ilişkisi vardır. Yani iki kavramın hiçbir ortak elemanı yok demektir. Hiçbir insan hayvan değildir, hiçbir hayvan insan değildir şeklinde ifade edilir ve iki farklı diyagramın içine yazılır kavramlar. Tam girişimlilik. İki kavramdan yalnızca biri diğerinin tüm bireylerini içine alıyorsa, yani biri diğerini kapsıyorsa buna tam girişimlilik ilişkisi denir. İnsan ve bayan kavramını ele alalım. Diyagramda bayan kavramı içe, insan kavramı dışa yazılır. Ve tüm bayanlar insandır, bazı insanlar bayandır şeklinde ifade edilir. Eksik girişimlilik. İki kavramdan her biri diğerinin bazı bireylerini içine alıyorsa, yani bazı üyeleri ortaksa buna eksik girişimlilik denir. Diyagramda birbirlerinin bir kısmını içine alacak şeklinde ifade edilir. İnsan ve gözlüklü kavramlarını örnek olarak gösterecek olursak, bazı insanlar gözlüklüdür, bazı gözlüklüler insandır şeklinde ifade edilir. Diyagramdaki taralı alanda gözlüklü insanları işaret eder. Videomu beğendiyseniz destek olmaktan çekinmeyin lütfen.